Evet, çalışma var yani. Kuruyan ağaçlar var bak. Kuruyan palmiye var. Bundan sonra bu konuları anlatmak için uğraşacağım ya. Ya bura biteli bir yıl falan oldu. Şurayı bir yaptılar. Üzerine. Ve bir yıldır para olmadığı için teslim etmemişler galiba. Teslim etmedikleri için yavaş yavaş şurada içeride kuruyan ağaçlar var. Bak bu da. Belki inşallah yeşerir ama direkt kuruyanlar var. Millet Bahçesi bak iki bin yirmi dört yazıyor. Biz iki bin yirmi beşteyiz. Kendilerini bile açığa vermişler ve açık değil. Nasıl oluyor bu iş? Türkiye Cumhuriyeti sağ olsun buranın parasını ödemediği için müteahhiti doğruysa duyduğumuz burayı teslim etmemiş. Ha işte hava bugün çok sıcak. Çimler gördüğünüz gibi sararmış. Allah'tan orada kim yapıyorsa ilk defa gördüm. Hatta bak şurada kamyonda gözüküyor. Sesi de geldi. Öndeki kaldırımı düzeltiyorlar gibi. Yani belki de bir açılış falan da hazırlığı olabilir. İnşallah öyledir. Bak şurayı park alanına dahil etmediler. Değişik bir mantalite vardı. Orası kapalı spor sarayının şeyi gibi oldu. Yani evet, her zamanki gibi Adana Türkiye'de olmadık şehirlerde statları yapıp açtılar. Bizim burası hala beklemede. Bak işte burada kapalı spor sarayı. Yenisini yapmadılar sağ olsun yıllardır. Videoyu kapatıyorum. bin dokuz yüz otuzlardan kalma yer.